Evet. Herkese merhaba. Bugün Araban'dan Beydilli köyünden hemşerilerimiz geldi. Burhan abi Hüsnü abla uzun süreden sonra ne kadar zaman geçti?
Yedi.
yedi yıldır bu anı bekliyoruz. Bir de heyecanlı teyzemiz var. <laughs> Bugün ben de geleceğim. Bugün cinsiyeti ben de paylaşacağım dedi. Bakalım cinsiyet ne olacak? Evet. Teyze sen söyle. Hadi en küçükten başlayalım.
Erkek.
Erkek diyor. Peki. Evet. Annesi sen ne istersin?
Vallahi Rabbim hayırlısı sağlıklı sıhhatle versin hocam. Benim niyetim normalde kızda yanaydı. Hatta bugün de pembe giyindim ama hayırlısı olsun diye.
Evet. Biz niye? Zaten aldık zaten.
<laughs> Bakalım artık.
<laughs> Baba ben de mavi giydim diyor.
Aynen, aynen hocam, eşimin dediği gibi sağlıklı, sıhhatli,
Hı.
düzgün bir çocuk olarak erkek istiyorum ben de. Yani içinde geçen erkek.
Sen erkekçisin.
Aynen.
Mavi giydim.
Tamam peki. Ben çıkıyorum aradan bakalım ne olacak.
Hayırlısı.
Ama sen patlat bence.
Bekleyelim. Evet. Evet Burhan abi sizin köyün suyu ne meşhur mü? Şöyle mi?
Hocam şimdi bizim köye suyuna deli suyu diyorlar da çok güzel çay oluyor.
Evet.
Ben sana getireceğim ondan hocam.
Tamam peki.
Çayını içeceksin.
Hı hı.
Bana hak vereceksin. Tamam, zamanında atalarımız öyle söylemiş.
Tamam. <laughs> Tamam.
Yapacak bir şey yoktur. Ama suyumuz pırıl pırıl.
Tamam.
İçinde kireç bulamazsın.
Tamam. Çok güzel.
Beydilli köyünün camisinin altından akıyor.
Ha.
E, dünyada veya Türkiye'de üç veya dört yerde vardır.
Evet. Tamam.
Gelenlere de tavsiye ederim yani.
Bir de camimiz meşhur.
Tabii camimiz meşhur.
Neydi? Neyi meşhur?
Camimizin altından su akıyor. Suyumuz meşhur.
Ha. Evet.
Suyumuza da deli suyu diyorlar ama maşallah çok güzel suyu yani.
Evet. Beydilli reklamlarını dinlediniz.
<laughs>
Evet. Çocuk akıllı olsun da. Hadi bakalım.
Çocuğumuz akıllı olsun hayırlısıyla.
Aynen. Hadi patlat gelsin bakalım cinsiyet neymiş.
Bakalım hocam. Bakıyor, patlatıyorum.
Pat. Hayırlı uğurlu olsun.
Wow.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Güzel.
Evet. Hüsnü abla kız istedi ama gördüğünüz gibi baba
İstedi.
Artık hayırlısı.
erkek dedi. Erkek oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Beydilli <laughs> bir tane daha delisi içe geliyor.
Sağ olun hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.